Merhaba arkadaşlar, ben bugün, bugün beraberiz. Yeni karakter. Evet, yeni karakterim biraz garip oldu. Hani normalde dediğim gibi buna daha iyi olan bir tane şey var ama bu oyunda bu olmuyor. Ve ikincisi, bu oyunun neden bu kadar oynandığını merak etmek için oyuna geldim. Ee, bunun sesi neredeydi? Ses, ses, tamam. Ses kapatacağım. Hı. Neden bu kadar oynandığından yüz yirmi iki bin oynanıyor şu an benim giriş olduğu zaman ve anlayamıyorum. Yani bir bakacağım. Bastım. Ne çıkacak? Olan dışı takacağım. Tamam, olan dışı. Ben ne oldu şimdi ben olan dışı taktığım zaman? Atla gitsin. Tamam. Bekle, otomatik. He, tamam. Tamam, bu normal şeydi diye ben biliyordum. Tamam. Aa, bekle bekle. Bekle bekle bekle. Bekle bekle. Oldu, kapatın. Abi e, depolama bak, olan dışı tek değil mi? Tamam. Ne? Hepsini koymasın yani. İstemiyorum bak bak. Ortak falan çıkmış, iyi çıkmış. Envanter yok. Başarı. Tamam, aldım başarımı da. Tamam. Ve ben normalde şuraya takacağım ama işte takamıyorum yani. Hatta tak ya, tak gitsin. Bekle, nadir çıktı, nadir çıktı, nadiri takalım hocam. Nadiri tak. Hocam ben anlamadım. İşte ben kendim neden açıyorum acaba? Az önce nadir... Hocam ben on üç tane rol açtım. Benim şansımı... Bugün benim şansım güldü ben. <laughs> Oğlum ben tamam, çok bir şey etkilemiyor da. Olacağını düşünmezsin ya. Hadi be kardeşim. Ortak falan dinleme dinleme, geç. Hadi geç geç. Hop nadir. Atla hocam, nadir nadir. Kristal olsaydı öldürdü. Atla atla hocam. Bunlar işimize yaramaz. Dibiniz takarım bunu envanterime. Bakın olan dışı gel. Bunu kaldıracağım. Tamam mı? Bu bir anlık dediğim gibi hala bunu takıyorum. Tamam, güzel.
Abi oyuna daha yeni başladım yani. O yüzden bu iki yüz elli altı Aa, sen şanslı değilmişsin. Az önce ay yok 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 tamam. Sen sen abi bir daha Definos çıktı ya. Kardeşim bize iyi bir şeyler gelsin bak. Bir tane mesela şimdi sponsor yap abi, yapsam ne olur ki? Yani videolarımı izleyen on kişi var. Maç yerde yüz, yani adam beş yüz tane açmıştı. Daha bunu resmen çıkarmıştı. Ben direkt on üç tane açıp çıkardım. Şans benle. Bu oyunda deli olanlar da var. Chat'te gördüm. İyi tamam iyi abi. İyi mi? Bu iyi mi sence? Ortak. Hiç ortak. Ben de biraz da gezeceğim ha yani. Bir şey de çıkmıyor ki hocam ama yani. Hadi. Aa, pepper pepper. O popik. Bunu çıkmış. Abi şanslı ben. Şanslıyım oğlum ben. Şu abi kaç tane açtım? otuz bir tane açmışım. Allah'ım ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? On Tamam dediğim gibi çok iyi bir şey olmayabilir. Ama yine de kötü mü? Kötü değil. Hadi hocam hadi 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 hadi. Yapın bir şeyler ya. Yapın bir şeyler ya. Şimdi şu A F bu oyunu ben bir de A F K duracağımı duruyorum bak. A F K dururum ama dur, çok durar mıyım bilmem. Öfke vardı burada. Hadi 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 hadi. Hadi bak iyi bir şeyler çıkmasını istiyorum. İyi. İyi bir şeyler çıkmasını diliyoruz. Hadi iyi bir şeyler, iyi bir şeyler. İyi bir şeyler, iyi, iyi, iyi. Hadi, hadi, hadi bak, hadi. Bildiğimiz var. Hiç kimseye şekil atamıyoruz. Adamda bize kırk binlik var. Sana şekil atabiliyoruz mu? Sana da atamıyoruz ki şekilimizi ya. Hiç kimse atamıyoruz ki. Allah'ım iki iki şanslı da o nasıl, yani en berbatı nasıl çıktı ya. Doğal ne hocam? Ben doğal değilim. Ben Diaboli'nin üstünü istiyorum. Diaboli de çık. Diaboli çıkmasın ama şimdi. Aynısı çıkarsa kabul edemem. Kabul edemem.
Allah'ım ortak nasıl çıktı? Ulan dışı çıktı ya. Adamlara iki binde bir şey çıkıyor ya. Allah'ım be. Var ya bir şey çıkacak var ya. Yakında bir şey çıkacak inanıyorum. Çıkmadı. Adamlar beş binde şeyler çıkıyor. Bana çıkmıyor. Ana bana hiçbir şey çıkmıyor ha. Ha harbi harbi çıkmıyor. Allah'ım keşke öfke gelseydi var ya. Öfke gelmiyor. Hiç, hiçbir şey gelmiyor ha. Hadi ya. Hadi bir oyun. Amacım bu ilkinde kaç rol yapmak olsun? yüz elli. Hocam ya o kadar Divinus falan gördüm gelen ortak. Hocam. Bra moment. Hadi yerin şansı, yerin şansı. Yerde açacağım. Yerden nadir çıktı. Hadi, hadi bakalım. Tamam yani yerden de bir de çıksın yani ama ilkinde güzel hadi. İşte bu. İşte bu dediğim altmış dörtlük çıkması. Bak yerin şansı var abi, yerin şansı var. İnanın bana. Ne buldum he, ne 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 buldum? Bu olan dışını mı buldum? Ne buldum ne ne? Aa. Hadi hocam be, hadi hadi. Bir binlik şanslı şeyi buldum yani. Yok hocam bir daha bir şey çıkmıyor ya. Ve ağacın üstünde bir açacağım. Ağacın üstünde. Ay yo yo tamam ben bu adam bak. Bu en çok şanslı. En çok şanslıysam bu. Ben bunun üstüne gireyim. Tamam ben bunun içinde. Tamam bunun şans bana gelecek. Geliyor biraz biraz. Hadi hadi daha şey olmadı, gelecek şansa. Bak geliyor bak, dörtten sekiz oldu hadi. Bak harbi ha işe yarıyor mu lan? O şimdi bir şey çıkıyor bam diyor. Abi ne yapıyorsun sen? Ya iyi, iyi çıkmamıştı, onu telafi etti. Ben bunun şansını herhalde tükettim. Zaten ben senin şansı tükettim kardeşim. Gideyim.
Abi ama o zaman bak hiç bin, bir ben ben ya bir de binlik şeyi anlamadım ben mesela. Ben bin tane açmadım ki. Bir tane açınca zaman yüzde yüz mü olacak? Yani ilk baştaki şansımı istiyorum bir de var ya. İlk baştaki o şans. O ilk baştaki o şans var ya, ben o ben o şansı istiyorum. Bir de video bitti. Hoppa! Sonunda. Allah'ım. Oğlum atlamak zorundayım. Ne yapayım, bekle oğlum. Şimdi. Oğlum bunu yapamam. Yapamam abi. Abi, abi normal avr. İki tane işte. Abi de bu mevcut turda değiştirin. Tamam. Ha, abi ne oldu ben anlamadım ki. Ha, Diablo'yu takayım ben. Ben ne anladım ki? Abi hoppa! Böyle yapamayacağım. Hocam yüzümden bak bir şey geliyor bak. Hocam bak yüzümden bak. Hocam bir de bu karakter yüzsüz değil. Şurada yüzsüz. Şurada bir şey yapmıştı ama neyse. Hocam şu anlık böyle gidersek daha bir şey çıkaramayacağız yani gibi duruyor. Diyoruz. Hocam yok yani. Abi benim, ben neyse böyle şeyler değil abi. Ben mutlu değilim büyükçeler. Bu ne? Bu ne abi, ben bir yer buldum. Neyse bu mağaranın şurası. Ulandı ama. Mağara bitti. Mağara, mağara bittiyse mağaranın şansı da bitmiştir. Hadi hocam yani ama hadi, hadi bir şey çıksın ya hadi. Bir şey Allah ben bir şey mi oldu? Bu bize ne, bu bize ne de. Hadi hocam hadi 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 ama. Binlik çıktı daha çıkmıyor ya, onu söyleyeyim. Binlik çıktı daha çıkmıyor. Tüm şansımı birliğimi harcadım ya. Harcamamışımdır ya. Hadi be hocam be. Ya bir de dört Allah'ını seveyim ya. Biz o kadar şanssız mıyız ya? Başarı kilidi açılmış. Tamam anladık. Önemli mi ki? Abi, abi, sanki çok önemli abi. Bana şey çıkmıyor. Bu arada ama bak. Takmam abi. Nadir, çok nadirsin ha. Hiç de nadir değil. Onu söyleyeyim sana işte. Ben ama şunu atlamak bir atlayamadım. Biraz at, atlamayacağım bir sıkıntı. Yok.
Arkadaşlar ben gördüm, gördüm. Nadirci geldi. Nadirci değil aslında. Abi bak oyunda trade yok ki işte. Hadi be hocam. Hadi be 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 hocam be. Kaç tane açtım? yüz altı, yüz yedi. Bak böyle hadi be. Videonun şansına bir tane gelmiyor. Videonun şansına bir tane de gelmiyor. Allah, ben orayı yapmaz mıyım? Bu videoyu severseniz öteki videoda gelir. Eğer bisiklet oyunun devamı gelmesini de istiyorsanız like atın, bir şeyler yapın. Abi ben burayı yapmam. Abi sıkıntı yok. Bana çıkan şey nadir nadir yani. Ah, nadir bak, nadir bana basit gibi çıkıyor. Ama o şey var. Gören gördü, görmeyen göremedi. İyi mi Allah'ınız bu iyi değil hocam. On binde. Hocam aynı yerde düştüm bir de. Bir olmuştuk. Ee, bitti son. Bir anda da zor olduk. Hiçbir yine çıkmıyor. Çok güzel ya. Yine bir şeyler çıkmamaya devam ediyor. Bunu ya bunu yapmayacağım çünkü hop Sonunda oğlum ya sonunda ve bir, bir, bir güzel bir şey tuttu ya. beş yüz on iki sonunda ve he, bunda bir animasyon gelmiş, bunda animasyon gelmedi. Neyse beş yüz on iki çok güzel bak. Bizim için bu, bu iyi oldu. Ama hala bizim elimiz kalbimizde öyle. Ne çıktı? Oy, bu, bu daha değerli. Bunu tok. Şimdi neyi kadar bunu kaldırıyoruz. Bunların efekti güzel miymiş? Yıldızının daha iyi hocam. Hızlıyı kaldır. Tamam. Dur bu ne? Değerlisin sen. Oy of öf öf hocam. Hocam ya. Be bu ne? Ne aldım ki ben?
Yani ne, ne çıkıyor ben anlamadım. Şimdi daha mı şanslıyım, ne oldu? O beyimin abinizi yaptık, bir şey bile vermediniz bize. Bu ne? Şans almışım. Bas. Bas şu şansı, bas bas. Allah'ım şunu ittiremedim. Bas şu şansı, iyi kullan. Divinus boş ver. iki yüz on ikiden daha iyisini almayacağız. Ama bir yandan da parkur şanslı hocam. Parkura git. Parkura git hocam. Parkur şanslı. Ve ne çıktı hocam? Maymun oldum hocam, bu ne? Bu ne? yüz otuz bir oldu abi ben. Ben ben benim bak Porsche'ye giriyordum bir de. Divinus Miminus işlemez bize kardeş. Daha iyiyiz. Yok yok yok. iki bin. Budur. Bu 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 budur. Budur işte. Çok şanslıyız, onu söyleyeyim bak. Fazla şanslıyız, onu söyleyeyim. Hocam ben burada açacağım. Hocam bir yanda var ya havaya bir şey oldu ya. Allah'ım var ya bir milyon bir şey mi elime diyordum ya. No, no, yok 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 ya bize her şey istemiyoruz biz. Hocam, aa şans geldi. Abi o benim önü. Geliyorum o benim önü. Dur ama yok, aynı şeyleri yapıyor. Bak ne yapmıştım? Ne yapmışım ben, böyle geliyordum. Ondan sonra ben böyle geliyordum, tamam mı? Hı. Ben bana çıkmıştı. Ne çıkmıştı? Çıkmaz da. Hocam bu kez şeyin e, olmadı ya. Bu kadar kötü geldi. Şansı hiçbir işe yaramadı. Son şansı zaten bu da bu da kullandım. Bu da bitti. Bu da şans dinlemez hocam. Sıkıntı yok.
Ne buldum hocam? Bir şey buldum yok. Bir de yüz elli sekiz olmuş. Dur. Bekle bekle. yüz altmışta bitireceğim. Bugünlük, bugünlük bu kadar ve bay bay. Pis senin videonun bitiren şeyi böyle mi kapatılır be?